Abdiyaleyl onlara
Yazıklar olsun size.
diye çıkışıyordu.
Şu üç konudan da mahrum olarak memleketimize geri döneceğiz. Vallahi de billahi de Sakifliler ne içki içmeden durabilir ne de zinadan uzak kalabilirler.
Süfyan İbni Abdullah onun gibi düşünmüyordu. Ayağa kalktı ve
Ey adam!
diye başladı sözlerine.
Şayet Allah Sakif heyeti hakkında hayır murad etmişse onlar da bu konularda sabreder ve el uzatmazlar. Baksana, onunla birlikte olanlar da farklı değiller. Ama onlar sabredip eski alışkanlıklarını bir kenara bırakabiliyorlar. Biz bu adamdan çekinmeliyiz. Baksanıza, o yeryüzünü bir baştan bir başa hükmü altına alırken bizler dünyanın bir köşesinde kalemizin içinde sıkışıp kaldık. Ve her geçen gün İslam etrafımızı kuşatıyor. Vallahi de şayet o gelip bir ay bizi kalemizde kuşatıverse hepimiz açlıktan ölürüz. Ben Müslüman olmaktan başka bir yol görmüyorum. Aksi halde başımıza Mekke günü gibi bir günün gelmesinden korkarım.
Bu sırada Allah Resulü onları yemeğe davet etmişti. Ancak onların yemekten daha önemli bir işleri vardı ve her şeye rağmen kendilerine gösterilen bu civanmertlik karşısında gelip Müslüman oldular. Müslüman olmuşlar da olmasına ama bu sefer de Rabbe ismindeki meşhur putlarını dile getiriyor
Rabbe konusunda ne düşünüyor ve ne yapmamızı istiyorsun?
diye soruyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kesin konuşuyordu. Onu da yıkmalısınız
İmkansız.
diyorlardı. Arkada kalan Sakiflilerle kadın ve çocukların buna müsaade etmeyeceklerini düşünüyor ve böyle bir hareketin çok büyük problemleri beraberinde getireceğine inanıyorlardı. Onun için önce üç yıl, ardından iki yıl, daha sonra da bir yıl zaman isteyecek, bütün bunlara olumsuz cevap alınca da en azından kendilerine bu konuda bir ay zaman tanınması talebinde bulunacaklardı. Ancak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunların hiçbirine evet demiyor ve ona şerik koşulmasına razı olmuyordu. Hatta Abdiyaleyl'in bu ısrarları karşısında dayanamayan Hazreti Ömer
Yazıklar olsun sana Abdiyaleyl.
diye çıkışacaktı.
Rabbe dediğin bir taştan ibaret. Kimin kendisine ibadet edip kimin etmediğini bile bilmekten aciz.
Doğru söylüyordu ve bu kapının da kendilerine kapalı olduğunu görmüşlerdi. Anlaşılan İslam şek ve şüphesiz dupduru yaşanması gereken bir sistemdi. Artık namaz kılıp oruç tutmaya da başlamışlardı. Yaklaşık on beş gün Medine'de kaldıktan sonra memleketlerine geri döneceklerdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara aralarında yaş itibariyle en küçükleri olan Osman İbni Ebil As'ı imam tayin etti. Zira Osman, İslam'ı anlayıp kavramada hepsinden daha titiz duruyor ve meseleleri özümsemede yürekten bir duruş sergiliyordu. Diğerlerinde olduğu gibi memleketlerine geri dönen Sakif heyeti de kavimlerini İslam'a davetle işe başlayacak ve kısa zamanda bu kabileler de gelip Müslüman olacaklardı. Çok geçmeden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara Halid İbni Velid, Muğire İbni Şube, Ebu Süfyan gibi ashabından önemli isimleri göndererek putlarını da kırmalarını emredecek ve onlar için zor da olsa böylelikle Sakifliler de şirkten temizlenmiş olacaklardı. Elbette Medine'ye koşanlar sadece bunlardan ibaret değildi. Abdikays, Uzre ve Beli heyetleri de gelmiş ve Müslüman olarak geri dönmüşlerdi. Efendimizin dedelerinden Kusay ile anne tarafından akraba olduklarını söyleyen on iki kişilik Uzre heyeti ile konuşan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, onlara yakında Şam cihetinin de fethedileceğinin müjdesini verecek ve onları kehanet parası yemekten men edip insanlara tazim için kestikleri etlerden de yemelerini yasaklayacaktı. Yine bugünlerde on küsur insanla birlikte Medine'ye Fezara heyeti gelmiş ve yaşadıkları kuraklık ve kıtlıktan şikayette bulunarak Allah Resulü'nden yardım talebinde bulunmuşlardı. Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem onları da yanına alarak yağmur duasına çıkacak ve ihtiyaçları olan rahmeti o gün canu gönülden yöneldiği Cenab-ı Mevla'dan talep edecekti. O günlerde dikkat çeken bir başka heyetse aralarında daha sonraları yalancı peygamber olarak iştihar edecek olan Müseyleme İbni Sümame'nin de bulunduğu on yedi kişilik Beni Hanife heyetiydi. Yemame taraflarından gelmiş ve Müslüman olmuşlardı. Gelenlerin ardı arkası kesilmiyordu. Yemen, Ezd, Beni Sad, Beni Amir İbni Kays, Beni Esed, Behra, Havlan, Muharib, Beni Haris İbni Kab, Gamid, Beni Müntafık, Selaman, Beni Abes, Müzeyne, Murad, Zübeyd, Kinde, Zimürre, Gassan ve Beni İş heyetleri bunlardan belli başlı olanlarıydı.
Efendimiz'e en son gelen heyet Neha heyetiydi. Yemen'de Hazreti Muaz'a beyat etmişler ve Muharrem ayının ortalarında yaklaşık iki yüz kişiyle birlikte onun müminleri olarak Medine'ye gelmişlerdi. Peşi peşine Medine'ye akın eden bu insanlar aynı zamanda İslam'a olan ihtiyacı da göstermiş oluyordu. Artık Medine şek ve şüphesiz Ceziretül Arap'ın başkenti oluvermişti. Daha düne kadar nizam ve intizamı temin etmenin imkansız olarak görüldüğü, her kabilenin kendi başına hareket ettiği ve güçlünün zayıfı ezdiği Hicaz'da bundan böyle Allah Resulü'nün hakimiyeti hükümferma olacak, insanlar güven ve emniyet içinde hayatlarını devam ettirecek ve bundan böyle dört bir yanda hep nizam ve intizamın sesi duyulacaktı. Bir taraftan da Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlara dini öğretmek, onları İslam'a davet etmek, irşad ve tebliğ vazifesini yerine getirmek ve İslam'a ait güzellikleri oralarda da temsil etmeleri için ashabından belli başlı isimleri seçip etrafa göndermeye devam ediyordu. Zira cahiliye dönemine ait hastalıkların toplumdan sökülüp atılması, kalplerin temizlenerek yüce hakikatleri kavrayacak seviyeye gelmesi ve sosyal hayatta İslam adına bir mayanın tutabilmesi için buna ihtiyaç vardı. onuncu yılın Rebiülahir ayında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu maksatla Halid İbni Velid'i Haris İbni Ka'b'a gönderecek ve eline de bir mektup verip ilk önce onları İslam'a davet etmesini, bunu kabul etmedikleri takdirde ise cizye mükellefiyetleri olduğunu tebliğ etmesini isteyecekti. Zira savaş, başvurulması gereken en son çareydi ve önlerine konulan alternatifleri bütünüyle reddeden insanlar için düşünülmesi gereken son çareydi. Hedef gösterilen yere kadar gelen Hazreti Halid, Efendimizin bu emrini yerine getirmek için hemen arkadaşlarını organize edecek ve aralarından seçtiği isimleri farklı bölgelere göndererek onları İslam'a davet edecekti. Çok geçmeden bu gayretlerinin neticelerini de almaya başlayacaklar ve Hazreti Halid, Harisoğulları beldesinde yaşanan bu gelişmeleri Efendimiz'e bir mektupla bildirecekti. Aradan altı ay geçmişti ve Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem Halid İbni Velid'i Medine'ye çağırıyordu. O da yanına aldığı bir grupla birlikte Allah Resulü'nün yanına gelecek ve Harisoğulları heyetinin başına bu sefer de Kays İbni Husayn emir tayin edilecekti.
Geniş bir alana yayılan bu coğrafyada din adına insanları bilgilendirmek, İslami konularda derinlemesine bilgi sahibi kılmak ve farzlarla haramları onlara öğretmek için ashabdan Amr İbni Hazm tayin edilecek ve daha sonra da Hemedan geneline Hazreti Ali gönderilerek o cihette İslam adına büyük bir fütuhat yaşanması hedeflenecekti. Hemedan'a gelip de Efendimizin mektubunu onlara okuyan Hazreti Ali'yi Hemedan halkı yürekten kucaklamıştı. Zaten çok geçmeden de Müslüman olacaklardı. Hazreti Ali bulunduğu yerden müjdeli haber bekleyen Efendimiz'e hemen bir mektup yazacak ve bu mektubunda Hemedan halkının da gelip Müslüman olduğunu haber verecekti. Efendimizin o gün sevincine diyecek yoktu. Zira o sallallahu aleyhi ve sellem Yemen taraflarında da İslam'ın hüsnü kabul görmesini arzuluyor, böylelikle güney cihetinin de bu nurla aydın kılınmasını istiyordu. Onun içindir ki huzurunda okunan Hazreti Ali'nin mektubunun hemen akabinde şükür secdesine kapanacak ve başını kaldırınca da "Selam ve esenlik Hemedan halkının üzerine olsun. Selam ve esenlik Hemedan halkının üzerine olsun" diye Medine'den onlara mukabelede bulunacaktı. Yine o günlerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabından Malik İbni Mürre'ye de bir mektup vererek onu Yemen hükümdarlarına göndermişti. Onları Müslüman olmaya davet ediyor, şirk kokan her türlü hareketten kaçınmalarını talep ediyor, bunu yaptıkları zaman elde edecekleri dünyevi ve uhrevi mükafatlardan bahsediyor ve aksi durumda karşılaşabilecekleri zorluklardan haber veriyordu. Ancak onlar Müslüman olmak yerine Efendimizin şartlarını kabullenerek cizye vermeyi tercih edeceklerdi. Aldığı cevaplarla yetinmeyen ve halklarının gönlünü kazanıp onların da Müslüman olmalarını arzulayan Efendiler Efendisi, ashabından Muaz İbni Cebel ve Ebu Musa el-Eşari'yi Yemen'in farklı bölgelerine göndermiş ve onlara "Kolaylaştırıcı olun ve asla zorluk çıkarmayın. İnsanlara müjdeyle yaklaşın ve onları nefret ettirmeyin ve karşılaştığınız problemlerde çözüm tarafını tutup ihtilaf çıkarma eğilimi göstermeyin" diye tavsiyede bulunuyordu. Zira artık Yemen'de de maya tutmuştu ve İslam adına çığ gibi büyüyen bir talep vardı. Bütün bunlar risalet vazifesinin kemale doğru hızla ilerlediğini gösteriyordu. Hira'da başlayan nurlanma şimdi kimsenin hayal bile edemediği hızda dünyaya yayılıyor ve gittiği her yerde de kalıcı hale geliyordu.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem barış elçilerini uğurlarken bir miktar onlarla birlikte yürüyecek ve gittikleri yerlerde dikkat etmeleri gereken hususları onlara fısıldayacaktı. Hazreti Muaz ve Hazreti Ebu Musa el-Eşari devesi üzerinde ilerlerken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yaya olarak onları uğurluyordu. Bu sırada Hazreti Muaz'a dönmüş şunları söylüyordu. Şüphesiz ki sen ehli kitap bir topluluğa gidiyorsun. Oraya ulaştığında önce onları Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet etmeye ve Muhammed'in de Resulullah olduğuna imana davet et. Şayet bunu kabullenip sana itaat ederlerse, Allah'ın kendilerine günde beş vakit namazı farz kıldığının haberini ver. Şayet bu konuda da sana itaat ederlerse, o zaman da zenginlerinden alınarak fakirlerine verilmek üzere Allah'ın onlara zekatı farz kıldığını beyan et. Şayet bu konuda da sana itaat ederlerse, insanların malları arasında en kaliteli olanları seçip almaktan kaçın ve asla mazlumun bedduasını alacak bir adım atma. Çünkü onunla Allah arasında perde yoktur. Allah rızası için yola çıkan her bir mümin için her zaman geçerli olacak kriterlerdi bunlar. Daha o günden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bunlara dikkatleri çekiyor ve yolunda yol alanlara gittikleri yerlerde nasıl davranmaları gerektiğini söylüyordu. Bu arada yine ona dönecek ve aralarında şu tarihi konuşma geçecekti. Neyle hükmedeceksin?
Allah'ın kitabında bulduklarımla hükmedeceğim.
Allah'ın kitabında bir dayanak bulamadığında,
Resulünün sünnetiyle.
Resulünün sünnetinde de bir dayanak bulamazsan,
Kendi reyime göre içtihat ederim.
elçi olarak seçtiği adamının kıvamı tamdı. Ve işin burasında Allah Resulü büyük bir ihtimamla Rabbine yönelip, Resulünün elçisini muvaffak kılan Allah'a hamdolsun diye niyazda bulunacaktı. Bir taraftan da Hazreti Muaz'ı süzüyordu. Sanki ayrılmak istemiyormuşçasına bir nazarı vardı. Sanki o gün Kur'an'a vukufiyeti ve ahkama hakimiyetini nazara vererek ashabının müracaat etmelerini istediği dört kişiden biri olan Hazreti Muaz'la Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vedalaşıyordu.
Yanına yaklaştı ve "Ey Muaz!" diye seslendi. Bu yıldan sonra sen bir daha belki burada benimle buluşamazsın. Artık mescidimi ve kabrimi ziyaret edersin. Sanki vedalaşan Hazreti Muaz değil de Allah Resulü'ydü. Gerçi onun yüreğine de bir kor düşmüştü. Bir tarafta Allah ve Resulü adına hizmet için yola çıkmanın hazzı olsa da, beri tarafta kalbi Allah Resulü'nden ayrılacak olmanın firak ateşiyle yanıyordu. Şimdi bir de bundan sonra dünya gözüyle onu sallallahu aleyhi ve sellemi hiç görememe ihtimali vardı ortada. Hele bunu Resulullah söylüyorsa mutlaka bir bildiği vardı ve düşünmek bile istemediği böyle bir durum karşısında Hazreti Muaz'ın gözleri çoktan iki çeşme olmuş, hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Efendimizin şefkat ve muhabbet dolu bakışları arasında atını Yemen istikametine mahmuzlarken yüreğini Medine'de bırakmış, gözü arkada gidiyordu.